Gelme. Bir çekemedim. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir Four, three, two, one. Çekiyor. Yemekleri yapıyorsun. Sen aldın. Gelmiyor. Sen oraya ben giydim. Sen çekebilirsin. Oraya ben gelmek istiyorum.
Yaklaş, çok uzaktasın.
Biraz şey yapayım. Hadi birlikte yapalım.
Bas.
Altı. Bizim evimiz bir, bir altı. Bir altı, bir altı, bir altı. Hı hı. Kumanda.
Nerede biberi hayatım ortasındaki?
Niye?
Ortasındaki biberi nerede?
Her yerini boya, tamam mı? Arkasını boyamana gerek yok. Sadece önünü boya. Eşim bugün akşam yemeğinde Ali Nazik istedi. Ben de etleri bu şekilde şimdi pişireceğim. Uzun zamandır almak istediğimiz ve beklediğimiz kahve ekipmanlarımız geldi. Açalım bakalım.
İmiş. Evet anne sevmedi. Hadi sen de almazsan yer varmış.
Biz bu ekipmanları Türkiye'den bulamadık. Türkiye'de yoktu. Ee, yurt dışından gelen bir abimiz sağ olsun getirdi. Onlar bize kahvede koymuşlar. Çok teşekkür ederiz.
Şimdi birlikte bakalım. Değil herhalde. Bu karıştırıcı. İğneli karıştırıcı. Şöyle iki tane ayrı iğne var. Bu iğneleri buraya takacağız.
Beş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ortalıyoruz. Ne kadar uca yakın olursa girdap o kadar fazla olur. Başlıyorum.
Ne yapıyorsunuz anne?
Bu sesi duymamız lazım. Artık kaldırıyorum.
Anne.
Bekle.
Neden yapıyorsunuz?
Kıvam bu. Şimdi fazla sütü aktarıyoruz.
Beş kere. O zaman da beş kere, beş kere, beş kere. On kere, de bir kere, üç kere, iki kere.
Çok tatlı oldu ya. Tam da buraya uygun oldu. Bakın. <laughs> Aynısı. Yani olabildiğince. Bunun içine de mum yapmayı düşünüyorum bugün. Birlikte mum yaparız.